Bizim 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı en
Bir adım daha atsak rica etsek. Çünkü sadece 6 kişiyi alabiliyoruz.
Kıymetli komşularım, Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. 19 Mayıs 1919 bize şartların ne kadar çetin olduğuna bakmaksızın ülkemizi, vatanımızı, insanlarımızı kurtarmak için mücadele etmemiz gerektiğini gösteren gündür. 19 Mayıslar hayatın içinde hep var. Çetin şartlarla mücadele etme zorunluluğu her birey için, Türk milletinin her evladı için bir görev. Ülkemizi yükseltmek, takılıp kaldığımız kişi başına 7-8 bin dolarlık seviyeden dünyanın müreffeh ülkeler arasında ülkemizi sokabilmek, demokratik, birbirini sayan seven bir ortam oluşturabilmek bizim 19 Mayıslarımız. Zarar görmüş 10 ilimizi, depremde perişan olmuş insanlarımızı toparlayabilmek bizim 19 Mayıs'ımız. Yine bütün tarım topraklarımızı ekebilmek, enerji bağımsızlığı sağlayabilmek, milletimizin iradesinin sandığa girmesini ve sandığa girdiği gibi sandıktan çıkabilmesini sağlamak, bağımsız olabilmek, güçlüden yana değil haklıdan yana olabilmek bizim 19 Mayıs'larımız. Bütün 19 Mayıs'larda bu vatanın evlatları birer Mustafa Kemal Atatürk'e dönüşmeye gayret eder. Bu yolda hepimize kolay gelsin. Bu uğurda hepimize, milletimize Allah yardım etsin. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.